Ay, anne, baksana ben böyle peri kızı gibi oldum.
Çok yakıştı sana. Ay, zaten sana çuval giysen yakışır benim güzel kızım. Tamam, bunu beğendiysen bu olsun gelinin.
Ne çok güzel. Ay. Ama buna bir de böyle 4-5 metre bir duvak diktirelim. El alem bir gelin neymiş görsün.
Tamam tamam, nasıl istersen öyle yaparız. Seyfo, oğlum sen şuradaki şeyleri kaldırıver haydi.
Ha, tamam anacığım, tamam kaldırayım.
Acaba balayına nereye gideriz? Kar tatiline İsviçre'ye mi yoksa Aşıklar Şehri Paris'e mi?
Merak etme, Adnan baban ikisine de yollar sizi.
Anneciğim, ben o kadar mutluyum ki sonunda benim dualarım kabul oldu.
Kendi üstüme bir tane evle bir tane arsa var. Düğün hediyesi olarak onları sana vereceğim.
Anneciğim olur mu öyle şey? Ben sevdiğim adamla evlendiğim için çok mutluyum. Benim malda mülkte gözüm yok ki.
Yeğenim. Bir bakıver.
Git hadi. Amcan belli ki düğün hediyesi verecek sana. Haydi.
Sabır.
Oğlum sen de topla onları hadi.
Hemen anacığım, hemen.
Bana bak, şifreyi defalarca girmeme rağmen kasa açılmıyor. Ne oluyor? Ne dolaplar dönüyor, konuş.
Ya ben sana kasaya dokunma demedim mi? Sen ne diye kurcalıyorsun kasayı?
Sana güvenmiyorum.
Bana.
Sözünü tutacağın ne malum? Kendimi garantiye almam lazım. Kasa niye açılmıyor söylesene.
Ay ne bileyim ben be. Hayret bir şey. Yazık kadıncağız da amcan sana düğün hediyesi takacaktır falan diyor zaten. Senin şu yaptığına bak, ayıptır be.
Başlarım şimdi senin düğününe de hediyene de amcana da. Ya kızım, kendi söylediğin yalanla kendine inanıyorsun. Ben senin amcan falan değilim. Dolandırıp kaçtığın yavuklunum. Eğer o altınlar elime geçmezse yakarım bu evi. İzlettiririm bütün görüntüleri. Telefondaki görüntüleri kasete aktardım. Her an birinin yastığının altından çıkabilir. İzledikten sonra da senin ne mal olduğunu anlarlar.
Ya tamam be. Tamam sus sus konuşma artık. Düğünden sonra altınları sana vereceğim. Sen de o kaseti bana vereceksin. Böylelikle Eylül defteri kapanmış olacak. Allah'ım ya.
Kasa açılmadı. Ne oluyor? Ne dolaplar dönüyor?
Ya sana ne, sen niye kurcalıyorsun kasayı? Dokunma demedim mi ben sana?
Sana güvenmiyorum.
Bana.
Sözünü tutacağım ne malum? Kendimi garantiye alıyorum.
Bu Saffet denen eleman Meleğin amcası falan değilmiş. Bildiğin eski kırıymış. Her şeyi duydum. Fena dolap dönüyor, haberin olsun ha.
Yarın büyük gün. Yarın Saffet'in elindeki görüntüleri öğreneceğim. O aklınca altınları alacak. Ben de kaseti. Sonra Eylül'e ne yaptılar? Bunu öğreneceğim. Ben bu oyunu bozacağım Seyfo.
Ozan. Eyvallah.